Şimdi beşinci bölümü başlıyoruz. Farklı bir renk tonuyla başlangıç ilmeğini çekelim ve herhangi bir noktadan başlayabiliriz. Şurada beş tane biliyorsunuz bıraktığımız trabzan vardı. Onun orta noktasına batacağız. Yani üçüncüsüne şuradan sayarsak bir, iki ve üç batıyoruz. Ve buradaki bir zincirlik yeri de içine alarak buraya ikili trabzan yapıyoruz. Sonrasında üç zincir çekiyorum. Buradaki bir zincirlik boşluğa batıp sık iğne yapıyorum. Tekrar üç zincir ve buradaki beş trabzan boşluğunun bir, iki, üçüncü yerine batıp ikili trabzan yapıyorum. Ve bunu tekrar ediyoruz. Tekrar üç zincir çekiyorum. Buradaki bir zincirlik boşluğa batıyorum, sık iğne. üç zincir çekiyorum ve buradaki beş tane ikili trabzanın orta noktasına batarak, yani üçüncüsüne ve buradaki son sıradaki bir zincirlik kısmı da içine alarak ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde etrafı dolanıyoruz ve yine şurada bitirirken görüşelim. Evet, sonuncu yerdeyim. üç zincir çekiyorum. Başlangıç ilmeğine batıp kaydırıyorum ve sırayı bitirdim. Yeni sıra için üç zincirlik buradaki ipi de tutuyorum elimde. üç zincirlik boşluğa kaydırma yaparak geçiş yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığa iki doluyorum ve buraya iki tane üçlü trabzan yapıyorum. Bu birincisi. Bu da ikincisi. Zincirle birlikte burada üç tane üçlü trabzan var demek. iki doladım. Sık iğnenin üzerine de batıyorum. Üçlü trabzan. iki doladım. Şimdi zincir boşluğuna, üç zincirlik boşluğa ise üç tane üçlü trabzan yapacağım. Yani zincir boşluklarına üç tane üçlü trabzan ve ikili trabzana da batıp üçlü trabzan, zincir boşluğuna yine üç tane üçlü trabzan, sık iğneye de yine üçlü trabzan şeklinde etrafını dolanacağız. Bir tane daha yapalım. Zincir boşluğuna üç tane Üçlü trabzan, tığa iki kez doluyorum çünkü. Sık iğneye batıyorum. Bir tane üçlü trabzan ve yine zincir boşluğuna üç tane üçlü trabzan, ikili trabzana batıyorum. Bir tane üçlü trabzan. Bu şekilde devam edelim ve yine sırayı bitirirken buluşalım. Sıra sonuna geldim. Sonuncu üçlü trabzanı da hemen şuraya yapıyorum ve başlangıçta çektiğim zincirin başına batıp ipi çıkarıyorum. Şimdi ben farklı bir iple devam edeceğim için o ipi alıyorum ve içinden geçiriyorum. Ama aynı renkle devam edecekler bir zincir çekip bekleyebilirler. Evet, şimdi tığımı da değiştireyim çünkü ip biraz ince şu andaki ip. Bir zincir çekiyorum ve hemen şuradan itibaren başlıyorum arkadan sık iğne yapmaya. Bu sırada bütün üçlü trabzanlara arkadan batıp bu şekilde sık iğne yapacağız. Evet, bu şekilde devam edelim. Yine şurada sırayı bitirirken buluşalım. Evet, sıra sonuna geldim ama önce şu ipi ben kesmek istiyorum. Engel olmasın bana. Bu renkle devam edelim dedim ama etmeyeceğim. O yüzden kestim. Şimdi sonuncu ikili trabzandayım. Ona da arkadan batıyorum. Daha doğrusu zincir kaldı. Arkadan batıyorum. Sık iğne. Sonrasında şuradaki bir zincir çektiğim yere batıp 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 kaydırma yapıyorum.
Ve sırayı bitirdim. Yeni sıra için ise bir, iki zincirle yukarı çıktım. Hemen dibine batıyorum. Şuradaki ipleri de beraber örerek gizleyeceğim. on tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu iki, üç zinciri de saydım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve bu da on. Sonrasında bir zincir çekiyorum. Bir tane sık iğne boşluğu bırakıp yine on tane ikili trabzan yapıyorum ve bu sırada bunu yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve bu da on. Sonrasında bir zincir, bir tane sık iğne boşluğu ve yine on tane ikili trabzan. Bu şekilde yapalım ve yine şurada sırayı bitirirken buluşalım. Evet, sıra sonuna geldim. Bir zincir çektim ve buradaki yere atlayıp iki zincirle trabzan arasındaki yere kaydırma yaparak geçiş yapıyorum. Sonrasında bir zincir daha çekip bu ipi kesiyorum. Ben daha önce kestiğim için şu an ucunu bırakıyorum. Yeni sıra için bu renk tonuyla devam edeceğim. Başlangıç ilmeğini çekiyorum ve herhangi bir on zincirlik yerden başlayabiliriz. Bir değil ikinciye batarak sık iğne yapıyorum. Burada on tane trabzan vardı. Bir tane atladığım için dokuz tane sık iğne yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Tığa ip alıyorum. Şurada bir tane atladığımız sık iğneye şuradaki bir zincire dokunmadan sadece buraya batarak aynı yere beş tane ikili trabzan yapıyoruz. Popcorn için bir zincire dokunmuyorum. Sadece buraya batarak yapıyorum.
üç, dört ve beş. Popcorn yapmayı biliyoruz. İlk trabzana tığ geçiriyorum. İlmeği kaydırıyorum. Popcorn yaptık. Sonrasında burada on tane trabzan var demiştim. Hemen ilkine batarak başlıyorum. Ve devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Yine bir zincirlik boşluğa geldiğimde ise diğer tarafta yaptığım gibi batıyorum. Ve aynı yere beş tane ikili trabzan yapıyorum. dört ve beş. İlkine batıp içinden kaydırıyorum. Bu arada bir şey daha belirtmem lazım. Benim on tane ikili trabzan, bir zincir çekip boşluk bıraktığım noktada bir iki e, trabzan fazlalık vardı. Örneğin burada iki tane boş bıraktım. Şuradaki sayılar denk gelsin diye. Sizde de böyle bir şey olursa buradaki bir boş bırakmayı iki şekilde bırakarak buradaki on sayısını ve normal e, gidişatı tamamlayabilirsiniz. Aklımdayken söylemek istedim. Popcorn'dan sonra yine on tane sık iğne yapıyoruz. Bir zincirlik boşluklara geldiğimizde, geldiğimizde ise burada yaptığımız gibi popcorn yaparak sıra sonuna kadar devam ediyoruz ve sırayı bitirirken yine buluşuruz. Sıra sonuna geldim. Sonuncu popcorn'u yaptıktan sonra burada biliyorsunuz bir eksik başlamıştım. Dolayısıyla hemen ona batıyorum. Sık iğne. Sonrasında biraz ip mesafesi bırakarak ipi kesiyorum. Bunu çıkarıyorum ve iğneye takıp iğneye takıp gizleyeceğim şimdi. Ben şuraya şu şekilde batıyorum. Ve sonrasında şuradan çıkarıyorum. Ve buradan Şöyle içinden geçiriyorum sağlam olsun diye. Sonrasında da yürüterek gizleyip keseceğim. Sıra için bu renk tonuyla devam edeceğim. Ama önce başlangıç ilmeğini çekiyorum. Ve ta iki doluyorum. Buradaki popcornların şuradaki yerine batarak buraya aynı yere beş tane üçlü trabzan yapacağız. Bu bir. iki doladım. Tekrar aynı yere battım. İkinci üçlü trabzan. iki doladım. Tekrar aynı yere battım. Bu da üçüncü üçlü trabzan. iki doladım ve aynı yere battım. Dördüncü üçlü trabzan. iki doladım ve aynı yere battım. Bu da sonuncu üçlü trabzan. Bütün popcornları bu şekilde beş tane üçlü trabzan yapıyoruz ve diğer popcorn'a geçmek için ise on zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve bu da on. Tekrar iki doladım. Diğer tarafa şu noktasına batıyorum ve buraya yine aynı yere beş tane üçlü trabzan yapıyorum. iki, üç, dört ve bu da beş. Evet, bu sırada bunu yapacağız. Tekrar on zincir çekeceğim. Popcorn'un buradaki kısmına batarak yine beş tane üçlü trabzan yaparak devam edeceğim. Yine şurada sırayı bitirirken görüşürüz. Sıra sonuna geldim. on zincir çektim ve şimdi biraz ip mesafesi bırakarak kesiyorum ve yine iğneye takıyorum. Şuradan itibaren geçiriyorum ve hemen şuradan şöyle yaparak aşağıya verdiriyorum.
Ve yine burada gizleyeceğim ipleri. Bir sıra için bu renk tonuyla devam edeceğim. Başlangıç ilmeğini çektim ve burada beş tane üçlü trabzan vardı. Şimdi beş tane üçlü trabzanı arkadan batarak beş tane ikili trabzan yapacağız. Başlangıç ilmeğini çektim, tığa ip aldım. Hemen ilkinden başlıyorum. Arkadan tığı geçiriyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Bu bir. Sıradakine geçiyorum. iki. Sıradakine geçiyorum. üç. Sıradakine geçiyorum. dört ve sıradakine geçiyorum. beş. beş tane ikili trabzan yaptım. beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Tığa iki doladım. Arada on tane ikili trabzan vardı. Hemen şuradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şuradaki boşluğa tığı geçiriyorum ve buradaki yeri de içine katarak, zinciri de içine katarak buraya üçlü trabzan yapıyorum. Ve yine beş zincir çekip bir, iki, üç, dört ve beş. Yine arkadan ikili trabzan yapacağım beş tane. Bu sırada da bunu yapacağız. iki, üç, dört, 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 dört ve bu da beş. Tekrar beş zincir, bir, iki, üç, dört ve beş. Tığa iki doladım. Şuradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen şuradaki boşluğa girdiriyorum. Zinciri de içine katıp buraya üçlü trabzan yapıyorum. Ve yine beş zincir çekip dört ve beş. Arkadan ikili trabzan yapıyorum ve dediğim gibi bu sırada bunu yapıyoruz. Ben normalde paspas için uygun daha kalın ipler var. Onu kullanmıyorum ama hep belirtiyorum videolarda. Bu ipi kullanıyorum. Hatta tığ numarasını oldukça küçük düşürerek daha böyle bir sıkı doku elde etme, etmeye çalışıyorum. Siz de penye ip vesaire gibi iplerle yapıyorsanız eğer sizin paspasınız daha büyük olacak muhtemel. Ben İnce iple yapıyorum ve örneği size göstermek için devam ettiğim için benimkisi biraz ince kalıyor aslında. Ama yine de ben sevdim. <laughs> Gayet güzel gidiyor. Evet, bu sırada bunu devam edelim ve yine bitirirken buluşalım. Sıra sonuna geldim. beş tane zincirden sonra başlangıçtaki başlangıç ilmeğine batıyorum. Kaydırıyorum. Sırayı tamamladım. Yeni sıra için bir zincir çekip aynı yere batıyorum. Sık iğne. İpi de üzerine alıyorum. Burada beş tane trabzan vardı. beş tane sık iğne yapacağız. Bu bir, iki, üç, dört ve bu da beş. beş zincirlik yere geldim. Buraya da altı tane sık iğne yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Diğer beş zincirlik yere de altı tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, bu ip yeterince gizlendi. üç, dört, beş ve altı. Zincir boşluklarına altı tane sık iğne, beş tane trabzan vardı. Onlara da beş tane sık iğne başına batarak. dört ve bu da beş. Bu şekilde yaparak sırayı tamamlayalım. Şurada bitirirken görüşürüz. Evet, sıra sonuna geldim. Zincire altı tane sık iğne yaptım ve başlangıçtaki yere batıyorum. Kaydırma yapıyorum ve burada marker takıyorum. Çünkü bu bölümü de bu şekilde bitirmiş oldum. Instagram adresimi bilmeyenler için ise örgü diyalektik, bana oradan ulaşabilirsiniz elbette. Ve benimle birlikte devam edenler videonun altına yaptıklarını belirtirlerse mutlu olurum. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Görüşürüz.